Aa, bu ne? Şimdi tost zaten büyük geldi. Bu da aynı ebattan sandviç geldi.
Şuna bak ya.
Evet, tandoori chicken, tavuklu, tavuklu soslu ve lahanalar da var.
Kocaman. Hı hı. Evet.
Başka?
Ne var?
Domates var.
Domates var.
Yani bunu kesme şekilde kız sordu.
Öyle.
Dörtte bölebilir ya da altı.
Aynen, altılı mı dörtlü mü diye.
Evet, sen?
Ben de altılı söyledim.
Hı.
Ya bak, menüye baktığım zaman mini minnacık, ben bununla mı doyacağım dedim. Şimdi bakıyorum hayvan gibi, öküz gibi bunlar. <laughs>
Zaten hayvansın.
Ya yok artık. He, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Tadına bakın.
Hı hı.
Nasıl yani, tatlı mı, tuzlu mu? Ne tadı var?
Hem tatlı tuzlu şey köri var içerisinde. Hı hı.
Ha, köri tadı var.
Aynen.
Yani biz bunu tostuyla beraber bunu bitirebilecek.
Hı hı. Evet. Bilmiyorum artık.
Afiyet olsun.